Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Domol ürünlerinden kireç çözücüyü denemem istendi. Yani Domol'ün bir sürü ürününü almıştım sanıyorum. Sadece şu kaldı denemediğim. Onu da daha önce denemiştim. Hemen şöyle göstereyim. Zaten bitme aşamasında misafirim gelecek. Banyoyu temizlemeden önce tam böyle kireç olmuş. Onu beraber temizleyelim. En azından sizlere de fikir olmuş olsun. Şu kireç çözücüyü merak edenler varsa onu denemiş olacağız hep beraber. Domol banyo yüzey temizleyicisi kir ve kireç çözücü limon kokulu alternatifi. İnternet Rossmann'dan sipariş verdim. Oradan aldım. Rossmann'ın eğer satış yeri varsa kendi bulunduğunuz yerde alabilirsiniz. Benim bulunduğum yerde yok, sadece merkezde var. O yüzden ben de böyle internetten vermiştim. Şimdi denemeden önce banyonun halini göstereyim. Ondan sonra da hızlıca uygulamaya geçeyim. Ne diyor biliyor musunuz uygulamada? Domol temizleyiciyi direkt lekenin üzerine uygulayın. Kısa bir süre bekleyin ve durulayın. İnatçı lekelerde ve kireçlenmelerde bekleme süresini uzatabilirsiniz diye söylüyor. Ben şu alt kısımlarda denedim ilk başta. Olacak mı olmayacak mı, etkisi nasıl diye. Ondan sonra işte krom muslukta falan denedim daha öncesinde. Yine onlar kireçli durumda. En azından siz kendi gözlerinizle görün. İşe yarıyor mu yaramıyor mu? Duşakabin camlarım şu an gayet kireçli. Sonrasında küçücük açıklama yapacağım size bu kabin camları ile ilgili. Yani bu ürünle alakalı. Onu uyguladıktan sonra söyleyeceğim. Hatta her şeyi söyleyeceğim. <laughs> Şimdi hızlıca göstereyim, sonra da uygulamaya geçeyim. Öncelikle şu kapakları göstereyim. Bakın gayet kireçliler. Şimdi bakın siyah fayanslar nasıl? Şuralarım kireçli kireçli. Daha önce uyguladığım yerlerde pek fazla kireç şu an yok. Oralar gördüğünüz gibi her şey gözüküyor. Yani cam gibi. Banyo yazın maalesef çok fazla kullanıldığı için inanılmaz derecede böyle kireçlenmeler oluyor. Şuralara bakın. Buraların her tarafına uygulayacağım. Şuralara bakın, kireçleri daha net görebilmeniz için musluk. Bakın gayet kireçli. Şampuandır vesairedir. Bunların üstünde böyle kalıyor. Bir güzel kireç oluyor. Şurada da şu şekilde banyo içinde uygulama yapacağım. Buralarda bakalım. Yani bu kadar kirlenmişken uygulama yapmamıştım. Bakalım nasıl olacak etkisi.
Şimdi buralara uygulamaya geçelim. Kapak kısmı bunun hem köpük oluyor, köpük şeklinde püskürtebiliyorsunuz, hem de sprey şeklinde şu şekilde iki tane alternatif var. Şimdi ben daha iyi işlesin diye normalde hep köpüğü kullandım. Şimdi fıs fısla yapacağım ki her tarafa iyice işlemiş olsun. Şu kadar var zaten. Bakalım bütün her yeri bir sıkayım. Sonra bir 5-10 dakika bekleteyim. İşte krom muslukları gerekirse tülle yapacağım. Süngerle yapmayacağım. Bundan sonra sünger kullanmıyorum. Çünkü her üründe sünger kullandığım zaman ürünün gücü değil süngerin gücü deniliyor. O yüzden ben de artık temizliklerimde tülle yapacağım. Bakalım o zaman da tül gücüm olacak. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Normal porçözü düşünün. Porçöz etkisinde biraz onu anımsatıyor. Bana bulaşıklığın altları böyle kireç oluyor diyenler, ben genelde bunu mutfakta hemen o bulaşıklığımın altına kullanıyorum. 2 dakikada bütün kireçleri söküyor oradan. Onu söyleyebilirim. Şimdi kokusunu söyleyeceğim size. Astım alerjisi veya böyle deterjanlara karşı alerjisi olanlar. Bir normal çünkü püskürtmesiyle hiç yapmadım. Bakalım nasıl olacak. Köpükte hiçbir koku yok. Sadece limon kokusu oluyor. Camlara sıktım. Koku rahatsız etmedi. Yani fısfıslı olmasına rağmen sadece keskin bir limon kokusu. Ben bunu kullanmadan önce benim taşlar siyah olduğu için bazı böyle limonlu ve sirkeli şeyler uyguladığımda beyaz beyaz olmuştu. Ama bunda siyah taşlı böyle fayansları olanlar herhangi bir beyazlatma yapmıyor. Normalde dediğim gibi çünkü limonlu şeyleri ben bu siyah taşlara uygulama yapamıyorum. Ama bunu uyguladım. Şimdi duvarları sıkayım. Ama koku evet tıkamıyor. Yani bu şekilde püskürtmeliler genelde böyle kokuyu çok yayar ya. Onda şu an tıkanmadım. Yani sesim hala normal geliyor. Bir de porçöz gibi herhangi bir zarar vermiyor. Mesela krom musluklarda porçöz uyguladığınız zaman kararma yapar. Bunda öyle bir şey yok. Her tarafa sıktım. Kapaklardaki kireçler şu an akıyor. Bakayım sıkmadığım yerler var mı? Bir de zemine sıkacağım. Bu şekilde sıktım. Herhangi böyle ovun falan bir şey demiyor ama şu kadar var. Şöyle tülümle şu mesela krom musluklarda fazla kireçlenme olduğu için sadece üstten şöyle tülle yapmış olacağım. Şu şekilde. Zaten kalmamış bir şey. Olmaya bile gerçekten gerek yokmuş. Yani şu an tülle öyle yapıyorum ama gerçekten gerek yok. Zaten bunların hepsi çıkmış. Şunları yapayım, camları. Onlar da çıktı. Dıştan su lekeleri oluyor. Mecburen şöyle yapacağım.
Şuraları hemen yapayım. Bu arada tül ıslak olduğu için kireç çözücü ellerime gelmediği için şu an hiçbir şey yok. O yüzden eldiven takmadım. Zaten olmaya bile hiç gerek yokmuş. Şu an kaç saniyede yaptım hiç bilmiyorum yani. Duvarlar, kabin şeydir vesairedir. 2-3 dakikamı bile almadı. Bu alt kısmı fırçayla yapacağım. Oraya hiç eğilmek istemiyorum. Hemen orayı bir yapayım. Derz alanındaki siyahlıkları yalnız bu şey yapmıyor. Çok fazla çıkartmıyor. Kirli suları döktüğüm için sararmış burası. Böyle bakalım. Şu şekilde 2-3 dakika beklesin. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Zaten olma aşaması 2-3 dakika. Bekleme süresi de 2-3 dakika olsun. Hadi maksimum 6-7 dakika bir şey bekletmiş olalım. Sonra da durulayım, kurulayım ki sonucu görün. Ona göre de ürün nasıl diye bir öyle bakalım. Bir dakika beklemiş olayım. Ben böyle şeylerde sabırsız <laughs> bekletme taraftarı hiç değilim. Hani bakayım etkisi daha çabuk nasıl oluyor. Her uygulamada zaten bekletmediysem, sonucunu aldıysam şimdi de bekletmeyeyim. Hemen güzelce bir durulayım. Arkasından da pamuklu bir bezle kurulayım ki siz sonucu görün. Normalde kurulamasanız da olur duvarları falan. Ama ben ıslak şekilde size sonucu gösteremediğim için o yüzden kurulamam gerekiyor. Ilık su yapıyorum. Banyo yıkayacağım için o yüzden. Şimdi 2 dakika şöyle bir süzülsün ki rahat kurulayım. Dıştan kurulamaya başlayalım. Bezimi değiştirdim. Şimdi içleri bir kurulayım. Kuruladım. Beni kurulama yordu. <laughs> Ürün yormadı. Şimdi sonucu göstereyim size. Böyle başlayalım. Buradan başlamıştık. Öncelerini koyacağım yanlarına. Bunlar da sonraki halleri. Hafif nemlilik var mı? Yok. Şu duvarın öncesini yanına koyacağım kireçli haline. Bu da sonrası. Buralar. Bakın. Bez izi kalmış. Biraz ıslak. Şuraları da göstereyim. Şuralarda aynı şekilde. Musluğumuz şöyle. Öncesini yanına koyacağım. Bu da sonrası. Görebilirsiniz. Şu şekilde. Şuralarda aynı şekilde kireçler vardı. Camların öncesini koyacağım. Bu da sonrası.
Şu şekilde. Duşakabin camlarım mika görünümlü cam. Cam değil. Yer, zemin şu şekilde. Kirli sulardan ne haldeydi? Bu da sonraki hali. Yani bu tam istediğim beyazlık olmuyor. Ama bir nevi yine çıkartıyor. Ama ben bunu daha fazla çıkartıyorum. Sadece görmeniz açısından buraya da uyguladım. Böyle bu şekilde. Uzaktan da gösterdim, yakından da gösterdim. Ürünün sonucu bu şekilde. Ben sadece kurulama yaparken zorlandım. Sadece orada bir yoruldum. Onun haricinde tülle yapmasanız ya da herhangi bir süngerle yapmasanız bile kireçleri hemen çıkartıyor. Sadece şunu söyleyeceğim, camlarla alakalı söyleyeceğim demiştim bu duşakabin camlarıyla alakalı. Mesela ben yumuşatıcıyla uygulama yaptığım zaman 1,5 ay boyunca camlarımda kireçlenme olmamıştı, akıtmıştı. Aynı şekilde vazelin uygulamasından sonra da camlarımda su izi olmadı. Bunu mesela bir hafta önce uygulama yapmıştım. Bu bir hafta önceydi o kirlilik var ya. Her gün mesela 2-3 defa duş kullanılıyor. Kullanıldığı takdirde o şekilde bir haftada kireçlenme olmuş. Yani suyu üzerinden akıtmıyor. Haberiniz olsun. Duş camlarının hemen kireçlenmesine sebep oluyor. Ama mesela duvarlara aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Duvarların şu alt kısımlara yapmıştım. Onun öncesinde, yani bir hafta öncesinde de yapmıştım. Yine kireç tutmamıştı. Bir hafta önce yine aynı şekilde uyguladım. Camlara bakarsanız oralarda hiç kireçlenme yoktu. Yani onu rahatlıkla söylerim. Duvarlar zaten şöyle gördüğünüz gibi ayna gibi parladı. Benim bir şey dememe gerek yok. Yani ürünün etkisini kendiniz daha iyi anlayabilirsiniz. Ben sadece etkilerinin ne kadar sürdüğüyle ilgili söyleyebilirim size. Çünkü bayağı zamandır deniyorum. Ürün bitmiş durumda. Yani camlarla alakalı hemen kireçlenmeye müsait bir ürün. Hani sadece cam için almayın mesela bunu. Camlardaki kireçler için. Yani sürekli yapmak gerekiyor. Mesela 2 günde bir falan şu kireç çözücüyü duş camlarına uygulamanız gerekiyor. Başka alternatiflerde öyle olmamıştı. Dediğim gibi sadece bir o şey dezavantaj gibi düşünün. Ama duvarlar için, siyah böyle fayanslar için, kireçlenme için, krom musluklarınız için alabileceğiniz bir ürün. Krom muslukları yani tülle ne kadar yapabildim? Elimde tuttuğum kadarıyla yaptım. Yani hiç yapmasanız bile o anda zaten onları çıkartmıştı. Yani kireçler yok olmuştu. Siz mesela sıkıp 10 dakika ya da 15 dakika beklettiğinizde, duruladığınızda gayet iyi bir sonuç verebilecek bir ürün. Bulaşıklık altına sürekli böyle işte yaptığım için oradaki kireçleri hemen çıkartıyor. Oradan anladım zaten Kireçlerde etkisini. Çünkü orası inanılmaz, yani hep ıslak ve sürekli kireç tutuyor. Yani bir de bu siyahlarda bu şekilde etki ettiği için benden şu Domol'ün ürünü de geçer not almış durumda. Şimdi iyi olan ürüne iyi diyorum. İyi değilse iyi değil diyorum yani. Yapacak başka da hiçbir şey yok. Umarım işinize fazlasıyla yarar. Siz de aldığınız zaman inşallah faydasını fazlasıyla görürsünüz. Fiyatı da aman aman öyle bir şey değildi galiba ya. Yani ne kadar olduğunu tam hatırlamıyorum çünkü toplu olarak almıştım. Ben eğer ürün varsa linkini açıklamaya koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Çünkü genelde bazen ürünler olmuyor. Ürünleri ekleyemiyorum. Koyarsam oradan bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.